Şekildeki gibi kurulan sürtünmesiz düzenek serbest bırakıldığında 4M kütleli cismin yere ulaşma süresi kaç saniyedir diye soruyor. Buradaki düzenekte M ve 4M olduğu için 4M aşağıya doğru düşecektir. Düşeceği maksimum yükseklik 48 metre. Bu 48 metreyi kaç saniyede gider diye soruyor. Bunun için formülümüz H eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 G T kare. Burada V0 hızı ilk bırakıldığında 0 olduğu için V0 eşittir 0'dır. 0 olduğu için formülün burası gidiyor. Formülümüz şöyle kalıyor. H eşittir 1 bölü 2 G T kare. Bir verilenleri yazalım. Bu formül için bizde verilenler G eşittir 10, H eşittir 48. Bunları yerine koyduğumuzda H şöyle yapalım. Bunu sildim. 48 eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T kare. 10 bölü 2 burası 5 olur. 48 eşittir 5 çarpı T kare. Bu 5'i bölü olarak buraya atarsak 48 bölü 5, 48 bölü 5 eşittir T kare. Bize T'yi sorduğu için buradan da T eşittir kök içerisinde 48 bölü 5. Bunu da hesap makinesiyle yaptığımızda sonucumuz T eşittir 3,09 saniye çıkıyor. Bu da aşağı yukarı T eşittir 3 saniye diyebiliriz. 3 saniye. Şimdi sorumuzda cevaplarda 1, 2, 3, 4, 5 var. Doğru cevap T eşittir 3 saniye, yani C şıkkıdır.